Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mercimek böreği yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. İlk olarak mercimekleri haşlamakla başlıyoruz. 1 su bardağı mercimek kullandım. Daha sonra tavamıza bir tane soğan doğruyoruz. Doğradığımız soğanı sıvı yağ ile birlikte kavuruyoruz. Soğan kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası ilave edip tekrar kavurma işlemine devam edelim. Daha sonra baharatlarını ekleyelim. Kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, karabiber, tuz kullandım ben. Kimyon da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Fakat ben kimyon sevmediğim için kullanmak istemedim. Daha sonra haşladığımız mercimekleri tavamıza ilave edelim. Biraz kavurduktan sonra ocağın altını kapatalım. Gerçekten harika bir börek. Denemenizi tavsiye ederim. Sosu için 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı soda kullandım. Daha sonra bunları yufkalarımı yağlayacağım bu şekilde. Yufkalarımı bu şekilde kesiyorum şeritler halinde. Muska böreği gibi saracağım. Burada annem kesti. O bana yardımcı oldu. Onu da eklemek istedim. Bu şekilde sarıyoruz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer bu böreği denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde yufka bitene kadar devam ediyorum. Tüm işlem bittikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüp 180 derece fırında pişirelim. Kızarana kadar pişiriyorum. Ben üzerine susam kullandım. Çörek otu da ilave edebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir börek. İçi kıymalı gibi oluyor. Deneyenler de bilir. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde böreklerim pişti. Çıtırtısını da duyabilirsiniz. Gerçekten harika, yumuşacık bir börek oluyor. Dışı da çıtır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.